Merhabalar sevgili izleyenlerimiz, MK Yapım stüdyolarındayız. Yine sizlerle birlikteyiz. Siyaset kazanı iyice kaynıyor. Artık vekil olmak isteyen değerli büyüklerimiz, değerli adaylarımız da ön plana çıkmaya başladılar. Millet İttifakı'nın iki gün önceki eski il başkanı diyelim artık. Şimdi Gelecek Partisi'nden il başkanı, kendisi il başkanı istifa etti. Aykut Bey, Aykut Yıldırım. Kendisinin siyasi geçmişi çok renkli. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben geçmişten bir alarak başlayalım istiyorum.
Teşekkür ederim.
Ben Anavatan Partisi birçok parti il başkanlığı yaptınız.
Tabii ki.
Belki de Türkiye'de ve Denizli'de ilk isimlerden birisiniz.
İyi yayınlar diliyorum. Tabii şöyle, öncelikle ben 2004 yılında Anavatan Partisi'nde siyasete başladım. O zaman Sayın Erkan Mumcu'nun AK Parti'deki bakanlığı bırakıp Anavatan Partisi'nin başına geçmesiyle dedik ki koltuk sevdalısı değilmiş diye oradan bir siyaset içine girdik. Tabii süreç içerisinde İl Yönetim Kurulu üyeliği, il sekreterliği, il başkan vekilliği ve Anavatan Partisi ile Doğru Yol Partisi'nin birleşmesine kadar da son il başkanlığını yaptım Anavatan Partisi'nde. Daha sonra Doğru Yolla birleşip Demokrat Parti adını aldıktan sonra da yine Demokrat Parti siyasetimize devam ettik. Yine il başkanlığı yaptım. 2019'da da Büyükşehir Belediye Başkan adayı idim. Yaklaşık artık 20 yılda siyasetin içindeyiz. Yoğrulduk, kavrulduk.
Evet.
2020'de de Mart gibi Sayın eski Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'nun kurmuş olduğu Gelecek Partisi'nin il başkanlığı görevi tarafıma tevdi edildi. Ve o günden bugüne de 3 yıldır hem kurucu hem de kongresini yapmış bir il başkanlığımız vardı. Süreç bizi buraya getirdi bugün.
20 yıldır siyasetteyiz. Hep il başkanlığı yaptık. Bu sefer milletvekilliği olmak istiyoruz. Neden milletvekilliği?
Tabii öncelikle hayırlısı diyelim. Hakkımızda hayırlısı olsun. Şimdi tabii artık siyasetin her çeşit kademesinde görev yaptım. Artık il başkanlığı bizim için il olarak varabilecek son noktaydı. Tabii her il başkanının milletvekili olmak gibi bir hedefi vardır, hayali vardır. Milletvekili olmuş arkadaşlarımızın bakan olmak gibi, bakan olanların da eski sistemde başbakan olmak gibi bir hayali vardı. Ben ilime daha fazla hizmet vermek açısından, vatandaşlarımızın dertlerini meclise taşımak açısından bu dönem aday adayı olduk. Tabii sürecimiz biraz farklı işleyecek. Öyle bir dönemde aday olduk ki yani ittifakla gideceğiz büyük ihtimal seçimlere. Büyük şehirlerde nasıl bir liste olacak ittifakın içinde? Tabii onu genel merkezimiz ve genel başkanlarımız karar verecek, takdir onların. Biz sadece görevimizi yapıyoruz. Anavatan Partisi'nden kalma Halka hizmet, hak hizmettir desturuyla bugün buradayız inşallah.
İl başkanı olsanız şu soru çok daha tatlı olurdu ama şimdi vekil adayısınız. İttifaktayız. Millet İttifakı'ndayız. Ne bekliyor Millet İttifakı ve artı sağ partiler birbiri arasında ittifak yapacak mı? Vekillik için. Çünkü bu soru çok acayip bir şekilde herkes tarafından merak ediliyor.
Tabii şöyle, şimdi öyle bir süreçteyiz ki, öyle bir noktaya geldik ki belki Türkiye tarihinde tabii daha önce bir işte Erbakan, rahmetli Erbakan, Ecevit koalisyonu vardı. Farklı koalisyonlar olabiliyordu. Ama altı partinin birleşiminden oluşan bir Millet İttifakı, birçok daha çok partinin olduğu bir Millet İttifakı henüz yoktu bugüne kadar.
Bir ilk tecrübe.
İlk tecrübe, her şeyin ilkini yaşayacağız inşallah. Ama dediğim gibi artık sağ sol diye bir kavram yok. Tabii ki sağcı arkadaşlarımıza da solcu arkadaşlarımızın görüşlerine saygımız var. Ama şu andaki mevzumuz sağ sol değil. Ülkenin bir kötü gidişatı var işin açıkçası. O kötü gidişata bir dur demek için bir araya geldik. Tabii şimdi çok farklı simülasyonlar var bu milletvekiliyle alakalı. Yani Gelecek Partisi olarak kendimizin girmesi ne kadar oy alabiliriz, kaç milletvekili çıkarabiliriz. İşte kamuoyunun en çok merak ettiği Gelecek Partisi'nin, Deva Partisi'nin ve Saadet Partisi'nin üçlü bir ittifak, yani büyük ittifak içinde yine bir üçlü bir ittifakla bu iş ne kadar vekil çıkarabilir, ne kadar bunlar tabii ki ya da işte iki büyük partiden ana muhalefet partisi CHP ve İYİ Parti listelerinden girilip girilmeyeceği noktasında birçok farklı senaryolar var. Tabii şunu açık ve net söyleyeyim, samimiyetle de söyleyeyim. Bizim bir şey olup olmamız önemli değil. Çünkü dönem işte Aykut'un, Ahmet'in, Fatma'nın vekil olma dönemi değil, işin açıkçası vekilliği değil. İnşallah önemli olan vekil adaylarımızda öyle bir partilerimizde inşallah adaylık olması gerekiyor ki aynı belediye meclis üyelerindeki birçok farklı branşlarda, yani avukat olsun, mali müşavir olsun, doktoru olsun, çevre mühendisi olsun, jeoloji mühendisi olsun,
Evet.
psikolog olsun, yani her türlü branştan adaylarımızı meclise gönderelim ki memleketin kalkınmasına daha fazla faydası olsun. Ama şimdi dediğim gibi biraz daha bekleyip göreceğiz. İşte bugün itibariyle 6 partinin oluşturduğu Millet İttifakı ittifakla ilgili dilekçesini YSK'ya sundu. Biz ittifakla gideceğiz diye.
Aynen.
Sonra o ittifakın içinde artık vekillerin nasıl, vekil adayları nasıl paylaşılacağı, onları tabii ki dediğim gibi genel merkezimiz, genel başkanlarımız ve altılı masadaki Millet İttifakımız yetkili. Sonuç ne olursa olsun inşallah memleketimiz 14 Mayıs'ta yeni bir Ertesi gün güne uyandığında biz herhangi bir şeyimiz olmazsa ama en azından biz bu işin içinde dememiz, biz de vardık dememiz benim için en büyük artı olacak.
Herkesin merak ettiği bir mevzu var. İki kutup var. Bir ittifaka kesin oy verecek, Millet İttifakı'na. Bir de Cumhur İttifakı'na oy verecek olan kesim var. Arada gezenler çok fazla. Bu seçimde özellikle dikkat çekiyoruz. Hatta anketler de onu dile getiriyor. Müthiş şekilde kararsız veya kararsız olduğunu dile getiren insanlar var.
Evet.
Aykut Yıldırım ya da ittifak bunlara ulaşmak için ne yapacak Denizli'de?
Şöyle söyleyeyim, tabii ki biz çalışmalarımızı yapacağız ama milletimize, hemşehrilerimize şunu söyleyeyim. Bütün konuşmalarımda şunu söyledim. Kendim hayal kırıklığına uğramak istemediğim gibi Millet İttifakı masası olarak buradaki milletimizde, hemşehrilerimizi hayal kırıklığına uğratmak istemiyoruz. Onun için altılı yapıya, Millet İttifakı masasına güvensinler. Hiçbir sorun yok. Evet, bazen krizler olabilir ama artık Türkiye'deki bütün vatandaşlarımız bunlara da alışsın. Yani krizler olabilir ama krizler tekrar uzlaşmayla konuşarak çözülüyor ve tekrar bir yol alınıyor. Masanın dağılması için Cumhur İttifakı elinden geleni yaptı ama masa sapasağlam yerinde. Oradaki bütün liderlerimiz biliyorsun, hepsi bir başbakanlık yapmış genel başkanımız var, iki tane bakanımız var. Ali Babacan Bey, Meral Hanım meclis başkan vekilliği yaptı. Belediye başkanlığı yapan Temel Bey ve iki tane de hem Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve Gültekin Bey de milletvekilliği yaptığı için çalışmalarımızı bugün üzerinde yapacağız. Güven üzerine, samimiyet üzerine ve daima doğruları söylemek üzerine yapacağız. Çünkü bizim masamız aslında şeffaf bir masa. Bakın kriz bile herkesin gözü önünde oldu nereden baksanız.
Evet.
Ama Cumhur İttifakı bir de bir ortak mutabakata varmış, yazılı bir ittifak. Ama Cumhur İttifakı'na baktığımız zaman yani eskiden şeyler olurdu, bilgisayar parçaları olurdu, onu toplardın, toplum bilgisayar denildi. Şimdi maalesef Cumhur İttifakı işte birçok partilere küçük büyük demiyor, saldırıyor. Neden? Artık bu işin gerçekten sonunu gördüler. Cumhurbaşkanı ilgili o yeterli %50'ye ulaşamayacaklar. Onu açık ve net söyleyeyim. Yine inşallah ezici bir çoğunlukla Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanımız yapacağız inşallah.
Ben daha önce misafir olan birçok isme sordum.
Evet.
Yüzde kaç olur seçim? Bir de Aykut Yıldırım olası sıralamada kendisini kaçıncı sırada görmek ister?
Ben Cumhurbaşkanlığı için ben 50'nin üzerinde zaten bekliyorum. Yani 55-60 civarı şey bekliyorum. %50-55-60 civarı oy oranı bekliyorum. Çünkü neden bekliyorum? Yani biz bunu sahadan aldığımız haberlerden, bize konuşulanlardan bekliyorum. Yani milletin derdi farklıyken yukarının derdi çok farklı. Yani ekonomi zaten had safhada ve bugün bir deprem yaşadık 1,5 ay önce biliyorsun. Hala daha yaralar doğru dürüst sarılmadı. Ya biz bir şeyler söylediğimiz zaman neredeyse bizi yani hükümet yetkilileri yani kara listeye koyuyor. Ya kardeşim bunu ben söylemiyorum. Gelen deprem bölgesinden gelen arkadaşlarımız var. Üçüncü gün sonunda geldi dediler. Bunlar kendileri ifadeleri. Ha ben de isterim devletin, hükümetin bir an önce bu işi ama yapamadıysanız beceremesi de yani artık eski Türkiye gibi ya yanlış da olsa ben dik durmak zorundayım gibi bir artık siyaset tarzı olmaz.
Evet, beceremedik demek de bir erdemliktir, onurdur. Gerekirse istifa etmek de bir erdemliktir, onurdur. Yani ben işte Yunanistan'da bir tren kazası oluyor, hükümet, bakan istifa ediyor. Ben yazıyorum, paylaşıyorum. Ya sen Avrupacı mısın, Yunan mı falan filan. Niye beni imrendiriyorsunuz o zaman Avrupa'nın bakanına, başbakanına? Niye konuşturuyorsunuz? Niye istifa etmiyorsunuz? Gereğini yerine getirmiyorsunuz? Onun için Cumhurbaşkanlığı ile ilgili şey yüzden bu. Tabii gönül arzu eder ki kendi şahsımız içinde seçilebilecek yerde milletvekili olmak, ama olmazsa da çok bir sorun değil yani, çok büyütmüyorum o konuyu.
Şimdi farz edin ki ekran başındasınız. Aykut Yıldırım'ı izliyorsunuz. Ona ne sormak isterdiniz?
Ben şunu sormak isterim. Yani mutabakata uyulup uyulmayacağı, ekonominin düzeltme, yani bizim bir hükümet programımız var. Bunlarla ilgili bir sıkıntı çıkıp çıkmayacağını sorardım. Cevabımızda asla öyle bir sıkıntı olmayacağını söylüyorum. Çünkü dediğim gibi bütün genel başkanlarımız artık egolarını kenara bırakmış. Hepimizin ortak söylemi hak, hukuk, adalet, eşitlik, ekonomiden eşit pay alma, adaletli davranılması ve tabii ki bu Cumhurbaşkanı'nın hükümet sistemi ucube deniyor ama fren sistemi olmayan bu hükümet sisteminin 2 sene içinde de Allah nasip ederse veya bir sonraki seçime kadar da parlamenter sisteme dönüp yine Gazi Meclisi'ni kendi yani onurlu, şerefli oraya giden vekillerimizin de hakikaten illerini düşünen, illerin sorunlarına önem veren bir yapıya tekrar kavuşturmak.
Bu parlamenter sistem çok kafa karıştırıyor başkanım. Yani özellikle bizim yaş grubu olsun, bizden 5-10 yaş daha büyük olanlar hep koalisyon döneminde sıkıntı yaşadı. Anavatan, DSP, Refah Partisi dönemi, yani hep sıkıntı sıkıntı oldu. Şimdi genişletilmiş parlamenter sistem deyince hafızaya direkt o geliyor.
Evet, evet haklısınız. Evet.
Yani onları bir daha yaşayacak mıyız? Eğer olası seçim kazanma durumunda.
Vatandaş, tabii tabii vatandaşımız o endişelerinde haklı kendine göre. Evet, geçmişe baktığımız zaman bugün bizim de işte o siyasetin içinde olduğumuz dönemlerde koalisyonlar sıkıntılı gözüktü. Belki sıkıntı yarattı ama bir de şu güzelliği var koalisyon. Aslında bir fren sistemiydi oradaki partiler birbirine karşı. Yani bir parti yanlış bir şey yaparsa bir dakika. Ama şimdiki hükümet sisteminde biliyorsunuz öyle bir şey yok. Bizim altılı yapımızda inşallah iktidara geldiğimizde dediğim gibi yani bir mutabakat var. İşte bir sıkıntı olduğu zaman mutlaka bunlar uzlaşarak çözülecek. Ve sonra yani kamuoyuna da çok yansıyan bir Cumhurbaşkanı atıyorum 4, 2 de şey 6 yardımcıyla bu iş nasıl olacak? İşte hep beraber mi yönetecekler? Ya hep beraber yöneteceğiz ama yani kalemi de 6 kişi tutmayacak işin açıkçası. Tabii ki etki yetki Sayın Cumhurbaşkanı olacak ama elzem konularda dolayısıyla bir uzlaşı olacak, bir sorulacak. Yani akıl akıldan üstündür diyeceğiz ama geçmişi görüp de yani çok kötü olarak da bakmayalım bu işe. Sistem meselesidir biraz bu. Sistemi oturttuktan sonra kanunları, nizamları da herkese eşit uyguladıktan sonra ben hiçbir sorun olacağını kanaatinde değilim. Yani Türkiye'de eski Türkiye değil artık.
Başka birçok siyaset programı çok ciddi yapılıyor. Böyle insanlar birbirini kasa kasa konuşuyor. Biz burada geçtiğimiz vekil adayları yaptığımız programda biraz rahat bir ortam oluşturmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ben şunu merak ediyorum. Şimdi 20 yıldır, o yüzden bu giriş kısmını yaptım. 20 yıldır siyasetteyiz. Birçok il başkanlığı yaptık. Artık vekillik Aykut Yıldırım'ın hakkı mı? Ya da ne bileyim yani bir atıyorum belediye başkanı benim hakkım diyebiliyor musunuz?
Şöyle yani biz tabii onu hak görmüyoruz da yani tabii yaptığımız 20 yıllık şeye bakarsan dışarıdan bakıldığı zaman evet arkadaşlarımız, eşimiz, dostumuz hak ettin diyor. Hani Ekrem'in kullandığı bir söz var. HAK yemem, hakkımı da yedirmem diye. Ama ben şunu söylüyorum. HAK yemem, hakkımı da ben genel merkeze bırakıyorum, vatandaşlarımıza bırakıyorum. Tabii ki yani gönlümüzde yatıyor bir aslan milletvekili noktasında, belediye başkanlığı konusunda. Gerçekten hani kişisel bir beklentim yok. Yani şahsi bir hırsım yok işin açıkçası. İlla olsun demiyorum. Sadece çabam ilime de, memleketime de artık il başkanlığı şekilde çalışmalarımızı yaptık. Verebileceğimiz şeyi verdik. Bundan sonra mecliste olmak istiyorum. Mecliste de inşallah yani hiç klasik gibi gelecek ama bütün samimiyetimle de söylüyorum. Yani şu parti bu partili demeden bütün vatandaşlarımızın derdine derman olmak istiyorum. Çünkü fıtratım o işin açıkçası.
Ben çok iyi tanıyorum yıllardır da maşallah. İnşallah hedefinize ulaşırsınız.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim başkanım, vekilim.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Siyaset D programından şimdilik bu kadar. Yine aynı şekilde milletvekili aday adaylarımızı sizler için burada ağırlamaya devam edeceğiz. Başkanım son kez var mıdır bir mesajınız?
Ben bütün buradan vatandaşlarımız işte 11 ayın Sultan Ramazan ayını kutluyorum.
Evet.
İnşallah birlik, beraberlik, huşu içinde, kardeşlik içinde sıkıntılarımızı hep birlikte atlatmak üzere hayırlı Ramazanlar diliyorum. İşte bugün ilk inşallah teravih olacak, sahur olacak.
Kalkacağız.
Ama dediğim gibi vatandaşlarımız bizlere güvensin. Sandık zamanı da hani topu her zaman bize atıyorlardı. Başkanım top sende, gereğini siz yapın diye. Biz de o topu şimdi size gollük pas olarak verdik. Eğer sandıkta gereğini yerine getirmezse artık bizim bu saatten sonra çok yapabilecek bir şeyimiz yok. Ben buradan bütün vatandaşlara tekrar teşekkür ediyorum. Sizlere de iyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Ramazan deyince bir anda aklıma geldi, kusura bakmayın.
Buyurun. Estağfurullah.
Şimdi Ramazan'da siyasi partilerin çalışma ortamı biraz da daralacak tarzında bir eleştiri değil de bir söylem var.
Evet. Evet.
Millet İttifakı da bu anlamda bundan bir zarar görür mü acaba? Çünkü gündüz millet yatacak veya dinlenecek veya herhangi bir şey yapacak.
Evet, evet. Şimdi tabii işin açıkçası şu, ben bütün konuşmalarımda aynı şeyi söyledim. Şimdi bu seçimler her partinin düğün bayramı işin açıkçası. Her vatandaşımız da bizleri biraz hoş görsün işin açıkçası. Biz de kendimizi sizlere gelerek tanıtacağız, televizyonlara çıkarak tanıtacağız ama tabii Ramazan ayı da var. Onun da mutlaka bu Aya dikkat ederek, güne dikkat ederek, vatandaşlarımızı da yormadan mutlaka çalışmalarımızı yapacağız ama bu dönem işte bir depremde yaşadığımız için sesli mi yaparız, sessiz mi yaparız onu bilemiyoruz. Ama vatandaşlarımız bizleri hoş karşılasın. Artık biz de düğüne çıktık yani derler ya hani damatlık, gelinlik hesabı çıkıp sizden de doğal olarak hem kendimizi anlatacağız hem o isteyeceğiz. Eğer bir eksik yediğimiz olursa, bir hatamız olursa mutlaka bize bildirin ama kusura da bakmayın. Hoş geldin.
Çok teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalınız.